Arkadaşlar, bu bölümümüzde yaptığımız ürün taramalarının sonuçlarını gözlemleyeceğimiz ürün arama sekmesi altında yer alan ürün arama geçmişi bölümünü sizlerle beraber yakından inceleyeceğiz. Burada istersek ASIN listesiyle, istersek U R L yani link ile ya da e, herhangi bir sayfa aralığını taradığımızda çıkan sonuçların mağazamızda belirlediğimiz filtrelere göre uygunluk derecesi belirlenen veya uygun olmayan ürünlerin sonuçlarının yer aldığı sayfadayız. Burada her bir arama ayrı bir satır olarak karşımıza çıkıyor ve burada hemen sağ tarafta durum bölümünün altında eğer ki bizim yaptığımız tarama Easy Inventory tarafından sonuçlandırıldıysa ve bizim tarafımızdan kontrol edilmek üzere hazır bekliyorsa hemen burada hazır başlığını görüyoruz. Eğer ki yaptığımız tarama sonucunda taradığımız ürünler içerisinde mağazamızdaki filtrelere göre uygun ürün bulunmuyorsa, yani bir tane bile mağazaya gönderebilecek bir uygun ürün çıkmadı, çıkmadıysa bu tarama sonucunda hemen durum başlığının altında burada gördüğünüz üzere uygun ürün bulunmuyor yazısını göreceksiniz. Eğer ki mevcut arama sonucunda e, mağazaya belli miktar ürün gönderdik. E, ürün gönderimi yaptığımız zaman da buraya da mağazaya gönderildi e, şeklinde durum başlığı altında buradaki ibareyi gözlemleyebileceksiniz. Hemen burada e, herhangi bir ürün aramasının içerisine girmek gerekirse bu bölümü tıklıyoruz. Ve burada yukarıda bizi birçok kart karşılıyor. Bu kartların tamamı ürünler neden uygun filtrelere uygun ürün olarak işaretlenmedi? Bu nedenle bu kart dışındaki diğer tüm kartlarda bunların açıklamasını görebiliyorsunuz. Burada bizim yaptığımız filtreler doğrultusunda mağazaya gönderilmek üzere hazır bir şekilde uygun olarak belirlenen ürünleri görüyoruz. Ve bunun dışında diğer kartlarda da neden ürünlerin uygun ürün olmadığını bu kartların üstündeki kısa açıklamalardan hızlıca gözlemleyebiliyoruz. Bu noktada filtrelere uygun ürünleri tıkladığımızda eğer ki bu ürünleri mağazanıza gönderecekseniz direkt mağazaya yükle butonunu tıklayarak tamamını mağazanıza gönderebiliyorsunuz. Eğer ki bu durumda uygun ürünler içerisinde herhangi bir ürünü mağazanıza göndermek istemiyorsanız bu noktada yapmanız gereken çok basit bir işlem var. Örneğin biz şu ürünü uygun ürün olarak işaretlenmesine rağmen mağazamıza göndermek istemiyoruz. Bu noktada ürünü işaretledikten sonra işlem yap kısmını tıklıyoruz. Durum değiştir ve ürünü inaktif yap diyoruz. Bakın şimdi Hemen ürünü inaktif yaptık. Bakın on bire düştü ve inaktif işaretlendi kısmına bir ürün geçmiş oldu. Buradaki mantığı şöyle özetleyebiliriz. Zaten biz hali hazırda yazılımımıza birçok filtre ayarı yaptık ve bu filtre ayarları doğrultusunda bizim için on bir az önce itibariyle on iki tane uygun ürün bulmuştu. Eğer bizler hala kendi bazı kriterlerimize göre bir ürünü mağazamıza aktarmak istemiyorsak öncelikle bu ürünleri işaretleyip inaktif yapmamız gerekiyor ve sonrasında geri kalan ürünleri de hiçbir işaret yapmaya gerek kalmadan mağaza yükle diyerek buradan direkt mağazamıza yönlendirebiliyoruz. Bu noktada hemen bakın gönderiliyor işaretini bu aşamada gördük. Burada özel filtre kısmımız var. Burayı ayrı bir bölümde daha detaylı olarak aktaracağız. Ancak burada uygun ürünler içerisinde veya farklı kartlar içerisindeki ürünlerle ilgili maliyet aralığından indirimli ürünlere kadar, buybox satıcı ile fiyat farkı oranlarına kadar birçok, e, filtreyi burada işaretleyerek ürünler arasında siz de tekrar eleme gerçekleştirebilirsiniz. Örnek olarak belli bir sayıda bir uygun ürün çıktığında bunlar içerisinde kendiniz ekstra kriterler belirleyip bu ürünlerin sayısını dilediğiniz kriterler doğrultusunda tekrar gözlemleyebiliyorsunuz. Buraya hızlıca bakarsak ürün maliyet aralığını, Easy Shipping kargo tutar aralığını, ürün stok aralığı, Sales Rank aralığı, ürün varyasyon sayısı aralığı, yani herhangi bir ürünün, e, sizi belirttiğiniz kadar varyasyonuyla var olup olmamasını burada belirleyebiliyorsunuz. Ürün puan aralığı, değerlendirme aralığı. Buraya geldiğimizde Trademark'tan indirimli ürünlere kadar, Amazon Prime ürünler, add-on ürünler, F B M etiketli ürünler, burada birçok farklı, e, filtre sizi karşılıyor olacak. Amazon Choice veya Choice olmayan, bestseller olan olmayan gibi filtreleri yapma şansınız var ve en sağda da satış mağazası filtresi kısmında Lower satıcı ile fiyat farkı belirleyebilirsiniz. Buy Box satıcı ile fiyat farkı belirleyebilirsiniz. Satıcı sayısı aralığı, Sales Rank aralığı ki bunları aratırken başta yapıyoruz ancak bir kez daha bir, e, filtrelendirme ihtiyacınız varsa burada dilediğiniz şekilde konumlandırabiliyorsunuz. Ürün puan aralığı, bunu işte F B M satıcı, F B A, Sold by Amazon gibi filtreleri de burada gözlemleyerek ürünleri filtre seçeneğini tıklayarak yaptığınız filtre doğrultusunda buradaki ürünleri bir daha konumlandırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu noktada da ürünler mağazamıza gönderildiğinde Bakın Amazon'a yüklendi. Rapor sonucu bekleniyor kısmını görüyoruz. Birazdan bu bölümde hemen şu aşağıda gördüğünüz gibi mağazaya gönderildi olarak işaretlenecek. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.